Şimdi üçüncü kısma geliyorum. Asya kısmına. Kasım sonuydu. Kuala Lumpur üzerinden Bali'ye gitme planını yaptım. Bu arada Kuala Lumpur'da da birkaç gün kalayım dedim. Bu arada gidecektim, Bali'de kalıp ardından tekrar bir Kuala Lumpur'da kalma planım vardı. Aynen de bu şekilde yaptım. Gittim, Kuala Lumpur'da kaldım. Ardından gittim Bali'de bir ay kaldım. Ardından tekrar Kuala Lumpur'a döndüm. 4 gün daha kaldım ve sonra Türkiye'ye döndüm. Şimdi Kuala Lumpur'a uçak bileti pahalı. Evet. Bali'ye, Kuala Lumpur Bali arası çok pahalı değildi. 3500 civarında aldım onu. 3500 TL'ye aldım. Çok pahalı değildi. Ama Kuala Lumpur'a pahalı. Yani 10 bin liranın altında bir bilet alınabileceğini zannetmiyorum tek gidiş. Gidiş geliş 20 bin olabilir, 18 bin olabilir, 15 bin olabilir. <coughs> En ucuz 15 bin nerede olur? Hadi çok çok şanslıysanız gidiş geliş 12 bin liraya çok nadir bulunabilecek bir bilet bulduysanız bulmuşsunuzdur. Evet, gidiş pahalı. Ancak oraya gittiğiniz andan itibaren Türkiye'den çok çok ucuz olduğunu görüyorsunuz. Yani çok yemekler olsun, ulaşım olsun, işte ören yerlerine girmek, tapınaklara girmek, turistik yerlere girmek, her şey çok ucuz. Bir anda anlıyorsunuz ki benim buradaki işte 10 bin liram orada çok değerli. Avrupa'da bu hissi yaşamıyorsunuz. Avrupa'da böyle bir su alırken bile düşünüyorsunuz. Yani Türkiye'den ucuz diyorum, Avrupa'dan ne kadar ucuz siz daha düşünün. Hani bu yüzden Kuala Lumpur'da o 2-3 günümde direkt buna karar verdim. Artık ben bundan sonra 3 gün, 5 gün işte Avrupa'da Barcelona'ya git, sonra bir ay sonra işte uçak bileti buldun, 3 gün işte İsviçre'ye git, 5 gün İsviçre'ye git şeklinde değil de uzun bir süre tatile gitmeyip işte 15 gün Kamboçya'ya git, 20 gün Vietnam'a git. Yani yıl boyunca biriktir biriktir tatillerini. İşte 20 gün oraya git, 15 gün buraya git. Çünkü yol uzun olduğu için sürenin de uzun olması gerekiyor. Böyle bir karar verdim bundan sonrası için. Ardından Bali'ye geçtim. Yani Kuala Lumpur'da 2 günde toplasanız belki kalma da dahil 3000 lira para harcadım mı harcamadım. Yani yollar bu arada taksiler falan da dahil yani.
Ardından Bali'ye geçtim. Tabii Bali'de son dönemlerde işte influencer'lar takipçi kasmak için şu moda girdiler. İşte Bali'ye artık gelinmez, işte Bali'nin gerçekleri falan filan gibi videolar, işte paylaşımlar. Çünkü bu neyi kasıyorlar? Bali'ye gidip de gitmeyi düşünen insanların dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Yani ben bunları görüyorum, influencer'larda bunları yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Ters psikoloji. Yani asimetrik bir video çekip Bali'ye gidecek insanın dikkatini çekmeye çalışıyor. Yani sen bak Bali'ye gidiyorsun ama Bali'de böyle böyle problemler var. Artık Bali eskisi gibi değil. Bali'yi influencer'lar parlattı. Gerçekte işte şöyle gözüküyor. Gerçek olmayan yer de böyle gözüküyor falan gibi videolar çok çekiliyor. Yani Bali riskli bir yer. Yani şöyle söyleyeyim, hani riskli bir yer derken işte güvenlik açısından falan değil. Herkesin sevebileceği yerlerden değil. Türk insanının da çok sevebileceği bir yer değil. Çünkü yemekleri, işte havası, dokusu çok farklı. Özellikle biz Türk insanı biliyorsunuz yemek konusunda çok hassas olduğumuz için Bali'de çok büyük zorluk yaşayabiliriz. Mesela Avrupa'da bu kadar bir zorluk yaşanmayabilir ama Bali'de yaşanabilir. Çünkü çok farklı. Yani Asya çok farklı. Asya'da çok değişik baharatlar, aynı baharatın bile çok değişik bir versiyonu olabiliyor. Çok değişik şeyler kullanıyorlar. O yüzden yemek konusunda böyle çok takıntılı bir insan orada yapamayabilir. Bunu baştan açıkça söylemek lazım. Ama diğer yemekleri de buluyorsunuz. Yani bir hamburger yiyecekseniz buluyorsunuz ama hamburger yiyeceksen de niye Bali'ye gidiyorsun? Yani Ankara'da yersin, İstanbul'da yersin, İzmir'de daha güzelini yersin hamburgerin. Ya da pizza yiyeceksen niye oralara gidiyorsun? Doğaysa doğası çok güzel. Evet ama Karadeniz'in doğası daha güzel. Yani dediğim gibi hani doğadır, şeydir, işte yemektir falan. Ben Asya yemeklerini sevdiğim için, ben değişik tatları sevdiğim için benim çok hoşuma gidiyor bu yemekleri yemek. Orada benim birçok da Türk arkadaşım oldu. Mesela onlar mırın kırın ediyorlar işte onu yemeyiz, bunu yemeyiz, şunu yemeyiz falan. O yüzden ben kendim çıkıyordum, gidiyordum. Lokal bir yerde, lokal bir şekilde zaten videolarda da görmüşsünüzdür. Lokal yemeklerimi yiyordum. Tekrar evime geliyordum.
Bu yemekleri yemek gerçekten kolay değil. Yani ben empati yapmaya çalışıyorum. Benim için kolay. Benim gibi insanlar için de kolay ama empati yapmaya çalışıyorum. Yani benim birçok arkadaşım da yiyemez bunları. Bin bir türlü şikayet eder. O yüzden Bali tatili burunlarından gelir. Yani yemek konusunda çok büyük hassasiyetiniz varsa bu büyük handikap. Onun dışındaki şikayetler Bali ile ilgili. Yok trafik şöyle, yok trafik böyle. Yani bunu bir kere geçsinler abi. Yani hangi şehirde yaşıyorsun sen Türkiye'de ya? Ankara'da mı yaşıyorsun, İstanbul'da mı, İzmir'de? Üçünde de trafik yok mu ya? Yani geçip şimdi Bali'deki trafiği bana gözünde büyüttürmesin yani. Bir başka şey pislik. Yani evet, bu kadar turist yoğunluğunun olduğu bir yerde pislik de oluyor. O pisliği yapan da biz turistleriz maalesef. Yani bakıyorsunuz deniz kıyısı böyle hep şeyler dolu işte. Peçeteler, şeyler işte plastik tabaklar, çanaklar, plastik bardaklar. Orada turist geliyor abicim. Yani o gittiğiniz beach'e turist geliyor. Turist olmayan yere git. Ben öyle bir pislik görmedim yani. O kadar turistin olmadığı yere gittiğim zaman o öyle bir pislik görmedim. İşte zaten çok maddi durumları iyi olan insanlar değil bunlar. Yani işte belediyesi niye çalışmıyor falan filan. Yani adam 2 dolara 3 dolara günlük çalışan insan. Yani onu mu takacak pisliğe? Türkiye'de de pislik var. Yani başka ülkelerde de ben gördüm bunu. Hani Malta'ya gidiyorsunuz, Malta'da böyle pırıl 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 değil ki, denizde pislik olabiliyor yani. Çünkü turist var. Turist pisletiyor abicim yani. Bunun yapacak bir şey yok yani. Bunun çok temiz yere gitmek istiyorsan onu Türkiye'de de bulursun o zaman. Bali'de peki beni ne cezbetti? Bir kere yemeklerin tatları zaten ben Asya yemeklerini sevdiğim için o ayrı bir konu ama ucuzluğu. Yani son yıllarda bu kadar keyif aldığım bir yer olamaz yani. Çünkü çok ucuz. Mesela otele gidiyorsunuz 1000 TL'ye, 1200 TL'ye çok güzel bir otel odasında kalıyorsunuz. 2 kişi kaldığınız zaman 600 lira olur. Yani sen bunu hangi Avrupa ülkesinde, hatta Türkiye'nin neresinde bulabilirsin böyle bir fiyatı? Şimdi diğer Avrupa ülkesinde veya Türkiye'de bir yerde tatil yaptığın zaman işte otele günlük 2500 lira, 3000 lira para verip bir hafta tatil yaparsan 2500 lira, 2000 liradan diyeyim hadi, bir hafta tatil yaparsan 14.000. 14.000 liraya Bali'de bir ay havuzlu villanın çok güzel bir odasını tutabiliyorsunuz. Özel banyolu bir odasını tutabiliyorsunuz. Havuzu olan bir villadan bahsediyorum. Yani böyle bir fiyat var. Yemek derseniz gene aynı şekilde. Yani bu arada benim bahsettiğim lokal yemekler değil. Lokal yemeklerden Lokal yemekler çok ucuz ama herkes yiyemez. Ama sizin yiyebileceğiniz tarzdaki yemekler de ucuz. Yani en basit örneğini vereyim. Mesela KFC'de bir menü vardı. Pilav var, bir parça tavuk var, bir de kolası var. Ne kadar? 100-120 lira gibi bir şey. Bundan tavuğu arttırdığınız zaman işte bir 20-30 liraya tavuğu arttırıyorsunuz. İkinci parçayı alıyorsunuz mesela. 150 lira oluyor. Yani 3 parçalı tavuk aldığınız zaman 170 lira oluyor. Yani şimdi böyle fiyatlardan bahsediyorum. Ya da bir yere gidip çok güzel bir hamburger menü yediğiniz zaman 200 lira yiyorsunuz. Yanında kolası, çok kaliteli bir hamburger menüden bahsediyorum. Bunun dışında ben mesela lokal bir yere gidiyordum. İşte 40 liraya, 50 liraya, 70 liraya falan böyle tavuklu, işte yanında bir sürü pilavı olan, sebzesi olan falan kocaman bir tabak yemek yiyordum yani. Dediğim gibi yanında içtiğim taze meyve suyu 40 lira. 40 liraya şöyle büyük bir bardak mango suyu içiyorum yani yanında. Şimdi bu fiyatlar tabii ki cezbediyor. Ya da bir tapınağa gidiyorsunuz, çok ucuz bir fiyat alıyorsunuz. Yani 20-30 liraya tapınağa giriyorsunuz, 50 liraya tapınağa giriyorsunuz. Yani bu tip turistik yerlere de uygun fiyatlı giriyorsunuz. Ben bir motor kiraladım. Bir aylık motor kirasına ben 50 dolar verdim. Bir ay kiraladığım motora, NMAX motora 50 dolar para verdim. Yani Türkiye'de 50 dolara, hadi motoru demeyeyim, araba mesela, bir gün araba kiralayabilirsiniz yani 50 dolara. Ya da Avrupa'da 50 euroya, 30 euroya, 40 euroya. Ya benim Avrupa'da en ucuz kiraladığım araba 30 euroydu ya. Yunanistan'da, Samos Adası'nda 30 euroya araba kiraladım. Yani bir günlük araba kirası 30 euro. Ben burada 50 dolara bir ay motor kiraladım. Yani bu kadar böyle bir fiyat olabilir mi? Bence olamaz. O yüzden çok güzel bir tatil geçiriliyor. Yani maddi böyle çok büyük paralar harcamadan, tabii harcayabilirsiniz bu arada. Hani lüks yerleri de var. Benim zaten öyle bir lüks takıntım olmadığı için sevmiyorum da zaten öyle yerleri, gergin yerleri. Çok uygun fiyatlı bir ayımı Bali'de geçirmiş oluyorum. Yani Türkiye'de bir ayda harcadığım, kendi evimde otursam bir ayda harcadığım paradan daha azını Bali'de harcadım. O yüzden de bana cazip gelen bir yer Bali. Ben bundan sonra şöyle düşündüm. İşte dediğim gibi ufak ufak tatiller yapacağım Avrupa'da. Bundan sonra daha uzun süreli beklerim.
İşte bir ay Vietnam'a gidelim. Bir ay Kamboçya'ya gidelim. Yani Asya'da gidilecek Çin var mesela. Çin, kocaman bir Çin var. Çin'in zaten bir yerine gidemezsiniz. Yani Japonya'ya gidilebilir mesela, gene uygun fiyatlı ama buradaki problem ne? Yolun çok uzun olması ve yol ücretinin, yani uçak biletinin çok pahalı olması. İşte bunlar, bu handikapları göz önünde bulundurup bir kerelik yol parası verip kalan 15 gününüzü çok iyi şekilde geçirmek bana daha mantıklı geliyor. Ama tabii ki herkesin düşüncesi farklıdır. Herkesin hayata bakışı farklıdır. İkinci sebebi de ben artık Avrupa Birliği'ne para kazandırmak istemiyorum. Yani Avrupalı arkadaşlarım var. Hepsini severim ama Avrupa hükümetlerine bize yapılan bu çifte standarttan dolayı 1 euro bile kazandırmak istemiyorum. Evet, bundan sonraki gezilerimde artık Asya'yı daha çok göreceğiz. Bakalım ne zaman gidebilirim en yakın zamanda bilmiyorum ama işte para biriktirip tekrardan izin biriktirip para biriktirip Asya seyahatlerime devam edeceğim. Kanalımda bunları da paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.